Arkadaşlar, son dakika haberleriyle sizlerleyiz. Pentagon'dan Türkiye'ye hadsiz çağrı. A B D Savunma Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Sabrina Singh, Suriye'deki gelişmeleri izlediklerini belirterek gerilimin düşürülmesi çağrısında bulundu. A B D Savunma Bakanlığı Sözcü Yardımcısı yaptığı açıklamada Suriye'de Türkiye'nin düzenlediği harekatları takip ettiklerini belirtirken taraflara tüm çatışmaları durdurmaları çağrısında bulunuyoruz sözleriyle Türkiye'ye operasyonları durdurma çağrısında bulundu. Singh günlük basın toplantısında Türkiye'nin P K K Y P G terör örgütüne yönelik Pençe Kılıç Harekatı ve P K K Y P G'nin saldırılarına ilişkin sorulara cevap verdi. Sahada olanları izlemeye devam ediyoruz. Bakanlık olarak her boyutuyla tüm tarafların gerilimi düşürmesi çağrısında bulunuyoruz diyen Singh, bölgedeki tüm tarafların her türlü saldırısının DAEŞ'le mücadeleyi etkilediğini iddia etti. Singh, A B D'nin bölgedeki konuşlanmasını değiştirmediğini kaydetti. Tüm taraflardan kastının kimler olduğuna ilişkin bir soruyu yanıtlamaktan kaçınan Singh, açık kaynaklardan gördünüz, Türkiye geçtiğimiz hafta bir saldırıya uğradı. Ardından Irak ve Suriye'de hava saldırıları olduğunu gördük. Taraflara tüm çatışmaları durdurmaları çağrısında bulunuyoruz. Biliyorsunuz A B D ordusunun oradaki amacı DAEŞ'in kalıcı olarak yenilmesidir. Bu saldırıları bu amaçtan alıkoyuyor ve DAEŞ'in yenilmesi konusunda uluslararası koalisyon kazanımlarını riske atıyor değerlendirmesinde bulundu. Öte yandan gün içinde Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Direktörü John Kirby de konuyla ilgili Türkiye özellikle güneyinde meşru terör tehdidinden muzdarip olmayı sürdürüyor. Tabii ki her türlü kendilerini ve vatandaşlarını savunma hakları var ifadesini kullanmıştı.